Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Evet, öncelikle ağaç kırarak başlayalım.
Feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
Kırdık ağacımızı.
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
Envanterden bir tane kazma yapmamız gerekiyor.
If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
Bir tane de taş.
Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.
Taşı yerden toplayabiliyor muyuz? Evet, taşı yerden toplayabiliyoruz.
I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit.
Yapalım.
So sharp, so freezing, so cold.
Önce ağırlığa vereceğim.
Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em.
Artık baltayı da öğrendim.
Don't believe in fate, don't believe in ceilings.
Ne istiyor?
I just need a taste and my mind starts peeling.
10 tane saman, bir tane çakmak taşı.
I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling.
Çakmak taşını nereden bulacağız? Bir bakayım.
I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up.
Ağaç kırınca çakmak taşı çıkmıyor.
Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Taş kırsak.
I ain't gonna give up.
Ha, çakmak taşı çıktı.
Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Bir tane de balta. Bir tane de baltamız oldu. Ağaç kıralım. Birazcık da şuradan meyve toplayalım.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
Seviye geldi.
If they wanna go eat, you know I'm gon' feed 'em.
Seviyemiz yine ağırlık olsun.
If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Ha, şunları açalım. Aa, şapkayı açamıyoruz. Seviye puanımız yok. Ne istiyor elbiseler için? Saldırıyor mu? Kaçıyordur. Bunu öldürelim bir. Deri. Ay, eldiven yapabiliyorum. Bir tane eldiven yapalım hemen. Bir tane tercüme puanımız var. Hayvan öldürerek birazcık level kasalım. Ki ev malzemelerini kilidini açabilelim. Buna saldırmayacağım. Küçük hayvanlara saldıracağım. Hah, buna. Ah, bu da öldü. Ay. Ah. Ah. Büyük hayvan bana saldırıyor.
Ah ya. Yanlışlıkla büyük hayvana vurdum. Hırsıza vurayım derken. Lootumu nereden bulabilirim? Hah, şurada yeşil bir işaret var, oradan gösteriyor. Ağırlık. Ev malzemelerini açtık. Çok, çok iyi. Ama önce bir şu eşyalarımızı alalım. Aa, köpek balığı var aşağıda. Köpek balıklarının saldırısına uğramadan lootumu alıp gideyim. Heh, hepsini topladım. Ev malzemelerini öğreneceğim. Ev malzemeleri. Saman temel. Saman kapı. Ha, şunlara şey yetmiyor. Depolama kutusuna da ihtiyacım var. Eşyalarımı koymak için. Şimdi temel için ne istiyor? Üretim. Lif. Lifi sanırsam şuradan topluyorduk. Evet, buradan topluyoruz. Ha, birazcık daha life ihtiyacım var. Yeterli mi? Yeterli. Ama bir tane yaptık. Şimdi saman, odun, lif. Önce saman. Sonra odun. Bir de lif toplayalım. Bir sürü lif toplayalım. Herhalde 3 tane daha yapsak yeter. 1. Saman yetersiz. Saman. Bir tane. Yaptık. Ağırlık. Ağırlığımı bayağı bir yükseltmek istiyorum. Sapan çıkardım. Sapanla hayvan bayıltıyorduk. Karşı tarafa geçsem. Denizin içindeki hayvan saldırgan mı? Bakalım. Allah, geliyorlar.
Aa, vatoz var. Karşıda bir sürü hayvan var. Onları kesmem gerekiyor. Neyse. Şu ağacı kırıp şuraya bir ev mi yapsam? Dur. Buraya, aslında burada yeterli alanımız var. Böyle. Nasıl eğildik biz ya? Ha, C ile eğilebiliyormuşuz. Bakalım. Kapı çerçevesi var. Ama önce bizim duvara ihtiyacımız var. Saman duvar. Şunu kapı çerçevesini de yapalım. Hah. Kapı için ne istiyor? Tamam. Kırıldı. Yeter. Koyalım. Tamam. Bizim karşıya nasıl geçeceğiz biz? Ha, şuradan bir dönüş var. Burada fazla hayvan olmadığı için karşıya geçeceğim. Abi çok az, çok yavaş öldürüyor kazma ya. Öyle artık. Oo, kitin. Bir sürü kitinimiz oldu. Geçtik karşıya. Şurada iki tane hayvan var. Oo, dayanıklılığa da vermemiz lazım bizim. Önce dayanıklılık ve ağırlığa vereceğim. Şu hayvanı öldüreceğim. Ben şu hayvanı bir öldürmeye gideyim. Dayanıklılığım da olsun. Hadi öl. Oh, çok hızlı kaçıyor. Dur. Öldüreceğim. Bir tane daha var bundan.
Bir de öldü, ölecek. Uf, öldü. Bakalım ne kadar level geldi? 1. Ağırlık. Öncelikle birazcık açmayacağım. Şey bitmesin. Tercih puanımız. Moşop. Bir tane de kamp ateşi öğrenelim. Karnımız acıkınca yemek yememiz gerekecek çünkü. Hah. Sapan için ne istiyor? Lif. Lif. Şöyle bir gidip lif bulalım. Sapanla hayvan eğitiyorduk. Böyle zor toplanıyor. Şuradan toplayacağım. Ah. Balta kırıldı. Bir tane daha yapalım. Bir tane hayvan eğitmenin vakti geldi bence. 3'e alalım bunu da. Ama bize 19 tane taş yetmez gibime geliyor. Ve birazcık da kırmam gerekiyor. Ve 41 tane yeterli. Şu kaplumbağayı eğitmek istiyorum. Umarım arkadaşı yoktur. Kaplumbağalar sanırım vurunca bize saldırıyordu. Bir tane dayanıklılık vereceğim. Bakalım bir. Piyome yeri. Senin adın ne? Carbonate. Ha, bir an senin adın Piyoma sanmıştım. Kafasına vurunca daha mı hızlı bayılıyordu? Vuralım. Hadi bayıl. Bayıl, bayıl. Bayılmıyor ya. Hayır, sıkıştım.
Kaçıyor mu? Kaçıyor. Denize girmesine izin vermemem lazım. Oh, bayıldı sonunda. Sen ne yersin? Bakalım. Meyve yiyor musun sen? Evet, kaplumbağamızı bayılttık. Bir tane daha koyalım. Heh, tam bu. Meyve seviyor. Dur şu tavuğu da öldüreyim de level gelsin. Çok da level vermedi. Şu kuşu da tutmak istiyorum aslında ya. Evcilleşince kaç level oluyor? Hayır. Artı 5 seviye daha veriyor evcilleşince. 17 seviye oluyor. Gelin birazcık daha meyve toplayalım. Çok yavaş evcilleşiyor. Şöyle getirelim. Bunun bilinçsizliğini nasıl götüreceğiz biz? Narko. Zararlı bir şey değil değil mi? Bu oldukça yaygın siyah meyve tüketildiği zaman uykunuzu getir. Ha. O zaman bunu yedirirsek ona. Aynen, bilinçsizliği yukarıya kalkıyor. Bizim narkoya ihtiyacımız var. 6 tane narko. Yedirelim bunları da. Çoğaldı. Ev yapmak için duvar öğreneceğim. Saman tavan. Tam depolama kutusunu sonra yapalım. Sana burada saldıracak bir hayvan. Bakayım. Yok burada sana saldıracak bir hayvan ya. Zaten yakınımdasın. Eşyaları toplayayım. Saman. Kaç tane duvar gerekiyor bir bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane duvar. 7 tane duvara ihtiyacım var. Şu büyük saldırmaz değil mi ya? O saldırmadı. Şu büyüğü de evcilleştirmeyi çok istiyorum. Yüzde ikide biri doldu. Şimdi ne istiyordu duvar için? Saman, odun, lif. Bol bol toplayalım bunlardan. Ama öncelikle samandan başlayacağım. Odun. Bir de lif. 7 tane. Bakayım kaç tane yapabiliyoruz? 3 tane yapabildik. Yetmezse tekrar yaparız. Çok az kaldı evcilleşmesine. Bilinçsizliğin iyice gidiyor. Yedirdim bunları da. Şu eşyaları bir yerleştirelim. Koş koş koş.
Evet. Tamamlandı. Aa dur, tavanı yerleştirmedik. Bakalım. Kapı çok belli olmuyor ya. Hepsi saman olduğu için. Şöyle. Allah, yanlış koydum. Yanlış koydum. Ev çok mu küçük oldu ya? Evet, bir tane daha tavana ihtiyacımız var. Ama yeterli. Sonra büyütürüz evi. Şimdilik bir yaşayabileceğimiz evimiz olsun da susamışız. Buradan içebiliyor muyuz suyu? Heh, tamam, buradan içebiliyoruz. Acıkmışız da. Aa, hayvan. Hayvan kalkmış. Bakalım bir. Takip et. İşte bu. Senin yerin kaçta açılıyor? Bakalım. Şu sanırım senin yerin. Seviye. Bir tane daha ağırlık verelim. Takip et beni. Biz bir tane daha tavan yapacaktık. Saman. Sana seviye verebiliyor muyum? Verebiliyorum ama şu an seviyen gelmemiş. Aa, canı çok az hayvan. Dur. Kendi şeyime bakıyormuşum ya. Oo, canı çok fazla. 1260 canı var. Tamam. Ağırlık 280. Tamam, sen bayağı güzel ağırlık kaldırırsın. Biz şimdi taşımamız gereken eşyaları buna koyarız. Üretim. Gel bakalım.
Evimiz hazırlanmak üzere. Hayvanımız doldu. Gel buraya. Hı, şöyle bir durduralım seni. Envanter. Saman tavan. Nasıl koyacağız? Heh, koydum. Çok güzel oldu evimiz. Evet, hemen evimizin içine girelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.